Merhaba çocuklar, ben Seda öğretmeniniz. Hepiniz kahvaltınızı yaptınız değil mi? Ben de yaptım. Domates, peynir, ekmek yedim. Peki sizler neler yediniz kahvaltınızda? Evet, domates, zeytin, reçel harika. Çocuklar, sabah öğünü hepimiz için çok önemli. Bizler şimdi sizinle birlikte öğün hazırlama listesi yapacağız. Hadi gelin bakalım. Şimdi size iki tane görsel göstereceğim. Bu görselleri inceleyelim. Önce birinci görselimize bakalım. Neler yiyor burada çocuk? Pizza, hamburger, gazlı içecek, değil mi? Peki diğer diğer görselimize bakalım. O görselimizdeki çocuk neler yiyor? Evet, süt içiyor, armut yiyor, et yiyor. Peki çocuklar, bu iki görsele baktığınız zaman sizce hangi çocuk daha sağlıklı besleniyor? Aferin size, değil mi? Bu taraftaki çocuk daha sağlıklı besleniyor. Çocuklar, bizler sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Ama dengeli ve düzenli beslenmek ne demek sizce? Biraz düşünelim. Önce dengeli beslenmeyi açıklayalım. Çocuklar, dengeli beslenmek vücudumuzun büyümesi, yenilenmesi ve çalışması için gerekli olan enerji ve besinlerin her birinden yeterli derecede almamız, vücudumuzda uygulanmasıdır. Peki düzenli beslenmek ne demek çocuklar? Biraz düşünelim. Düzenli beslenmek de öğünlere göre beslenmektir. Buna göre bizler sabah, öğle, akşam olmak üzere üç ana öğün, iki de ara öğün beslenmemiz gerekiyor. Şimdi çocuklar sizinle bir video izleyeceğiz. Bu videomuzda hem düşüneceğiz hem de eğleneceğiz. Önce videomuzu izleyelim, sonra üzerinde konuşalım. Hadi bakalım.
Çocuklar, izlediğimiz videodan yola çıkarak hadi gelin sorularımızı cevaplayalım. Sizce hayvanlar şişman olduklarında hareketlerinde nasıl değişiklikler olmuş? Hareket etmekte zorlanmışlar, evet değil mi? Yuvarlanmışlar, rahat hareket edememişler. Aferin size. Peki çocuklar, hayvanlar sizce neden şişmanlamış olabilirler? Evet, değil mi? Sağlıklı beslenmedikleri için, sağlıklı besinler yemedikleri için. Doğru söylediniz. Peki çocuklar, insanlar dengeli ve düzenli beslenmezlerse neler yaşayabilirler? Neler olabilir? Değil mi? Biz daha videoda izlediğimiz hayvanlar gibi rahat hareket edemeyebiliriz ve bir takım rahatsızlıklarımız olabilir. Çocuklar, dengeli beslenmemizdeki amaç vücudumuzun yaşaması, yaşaması, gelişmesi ve gereken etkinlikleri yapabilmesi için tüm besin ögelerinden gerektiği kadar, gerektiği yerde, gerektiği zamanda almamızdır. Besinler büyümemiz ve güçlenmemizi sağlar, vücudumuza enerji verirler. Peki bu besinler nelerdir? Hadi gelin sizle birlikte bunlara bir bakalım. Çocuklar, öncelikle baklagiller, et ürünleri ve yumurtaya bakalım. Bunlar hem gelişmemizi hem de bizi hastalıklardan korumamıza yardımcı olur. Süt ve süt ürünleri kemiklerimizin ve diş yapımızın gelişmesini sağlar. Sebzeler ve meyveler bizi hastalıklardan korur. Tahıllardan yapılan ekmek, makarna, pilav gibi besinler ise bizlere enerji verir. Kuru yemişler bizi hem geliştirir hem de beynimizin gelişimini sağlar. Dengeli beslenmek vücudumuz için yararlı olan besinlerin hepsinden yeterince yememizdir. Çocuklar, beslenmek sadece iştahımız geldiğinde yemek yemek ya da açlığımızı bastırmak değildir. Bunları şekerli bir içecek içerek ya da e, herhangi bir yemek yiyerek de yapabiliriz. Ama sadece açlığımızı bastırmış oluruz. Bizler öğünlerimize dikkat ederek sağlıklı beslenmemiz gerekir. Çocuklar, Gün içerisinde besinlerimizi dengeli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor. Unutmayın, üç ana öğün, iki de ara öğün tüketmemiz gerekiyor. Şimdi size bir misafirimizi çağıracağım. Misafirimizin adı Şirin. Bugün bize öğün listesi hazırlamamızda yardımcı olacak. Merhaba Şirincim.
Merhaba.
Neler yedin Şirin sabah kahvaltıda?
Domates, salatalık, zeytin, ekmek, yumurta, peynir, badem.
Aferin sana, çok güzel şeyler tüketmişsin. Hadi çocuklar, siz de sabah öğününde neler yediğinizi defterinize yazın bakalım.
Öğle yemeğinden önce sen de acıkıyor musun öğretmenim?
Evet, ben de birazcık acıkıyorum. O zamanlar Şirincim, bazen bir elma, bazen de ufak tefek kuru yemişlerle karnımı doyurmaya çalışıyorum. Çocuklar, siz de ilk ara öğününüzde neler yediğinizi defterinize yazar mısınız?
Ben de senin gibi yiyorum ama bazen canım başka şeyler de istiyor.
Ne gibi mesela?
Tatlı yiyecekler mesela.
Hmm, Şirincim, bu tarz besinleri de tabii ki de yiyebiliriz ama az ve ara ara. Unutma bak, az ve bazenleri yiyeceğiz. Anlaştık mı? Çocuklar, şimdi öğle yemeğine sıra geldi. Sizler öğle yemeğinde neler yiyorsunuz bakalım? Şirin, sen öğle yemeğinde neler yiyorsun?
Biraz düşünelim mi arkadaşlar?
Düşünelim bakalım. Düşünelim ve düşündüklerimizi defterimize yazalım çocuklar.
Aa, çorba mı? Arkadaşlar ben de çorba içerim.
Şirin, peki senin en sevdiğin çorba nedir?
Mercimek çorbasını çok severim. Sizler de sever misiniz?
Ben de çok severim Şirincim.
Hmm, sebzeli tavuk ve bulgur pilavı.
Evet, öğle yemeğimizde neler yediğimizi de yazdığımıza göre devam edelim.
Öğretmenim benim canım tatlı istediğinde meyve yerine bazen sütlaç yiyorum.
Evet Şirincim, bazen yiyebiliriz ama dediğim gibi bazen arada çok sık olmaması şartıyla. Evet çocuklar, öğle yemeğinde neler yediğimizi defterimize yazdığımıza göre şimdi devam edelim.
Öğretmenim ikinci ara öğünde de ilk, ilk ara öğünde de olduğu gibi besinler yiyebilir miyim?
Evet Şirincim, yiyebilirsin. Bu bizim için yeterli olur.
Tamam öğretmenim.
Akşam yemeğinde de öğle yemeğinde yediğimiz şeyleri yiyebilir miyiz sence Şirin?
Evet yiyebiliriz. Mesela domates çorbası, etli kuru fasulye, pirinç pilavı ve cacık. Olsa keşke hepsini yerim.
Hmm, çok lezzetli bir akşam yemeği oldu Şirincim. Peki çocuklar, siz de akşam öğününde neler yaz, neler yediğinizi hadi defterinize yazın. Çocuklar, biz de eğer dengeli ve düzenli beslenmezsek videoda izlediğimiz hayvanlar gibi rahat hareket edemeyebiliriz. Ve ayrıca bunun gibi bazı sağlık problemleri de yaşayabiliriz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun Şirin?
Evet arkadaşlar unutmayın. Sağlıklı olmak, hastalanmamak ve başarılı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz.
Evet çocuklar, bugün dersimizde neler öğrendik? Şirin'in de yardımıyla öğün listesi hazırlamayı öğrendik. Evet çocuklar, hadi gelin sizinle bununla ilgili bir etkinlik yapalım.
Evet, etkinliğimiz geldi. Okuyorum. Siz de bana doğru ya da yanlış olduğunu söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Aferin size, doğru değil mi? Sağlıklı olmak için dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Evet, diğerini okuyalım. Günde dört ana öğün yemiş olursak düzenli beslenmiş oluruz. Evet, yanlış değil mi? Biz üç ana öğün, iki de ara öğün besleniyoruz çocuklar. Bu üç ana öğünümüz sabah, öğle ve akşam. Aferin size. Devam ediyorum. Süt ve süt ürünleri kemiklerimizin ve dişlerimizin gelişimi için faydalıdır. Evet, aferin size değil mi? Bahsetmiştik bunu da. Süt ve süt ürünleri tüketirsek kemiklerimiz ve dişlerimiz gelişiminde fayda sağlamış oluruz. Evet, diğerini okuyalım. Dengeli beslenme vücudumuz için yararlı olan besinlerin hepsinden fazlaca fazla yemektir. Sizce doğru mu? Yanlış değil mi? Biz ne dedik? Dengeli beslenmek her besinden yeteri kadar yeteri yerde yemektir, öyle değil mi? Aferin size. Ve son cümlemizi okuyalım. Sabah kahvaltı yapmak sağlıklı olmak için çok önemlidir. Evet çocuklar, sizlerin de dediği gibi bu da doğru. Bizler sabah öğününe önem vermeli ve sağlıklı beslenmeliyiz. Çocuklar, kitaplarınızı açın ve sayfa yüzdeki etkinliği dikkatlice inceleyin. Sizden istediğim şu. Bu hafta boyunca ana öğünlerde neler yiyebileceğimizi listeler halinde yapın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dersimiz şimdilik bu kadar çocuklar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.